Evet arkadaşlar. Bugün 28 Temmuz 2023. Andız otlarımızı toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Neden bugün söylüyoruz? Çünkü bu aylarda andız otumuz en iyi yağlandığı, katranlandığı zamanlar. Bu andız otunun en önemli kısmı yağlarıdır. Dalların ve yaprakların, tohumların topladığı yağlardır. Hani faydalı olan kısmı kesinlikle yağlardır. Biz de bu otu gördüğünüz gibi Temmuz ve Ağustos aylarında topluyoruz. Özellikle Ağustos aylarında, Temmuz'da pek az miktarda toplasak da ihtiyacımız kadar, ama Temmuz ve Ağustos'un 15'ine kadar müthiş bir şekilde hızlı topluyoruz. Gördüğünüz gibi artık otumuz çiçeklenmeye başladı. Çiçeklenmesi de aslında mükemmeldir. Yani yağlanması çiçekliyken daha çok olur. Biz de özellikle yağlanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi uçurumun kenarındayız. Dikkat etmemiz gerekir. Aşağı düşmeyelim. Otumuza geri dönelim. Bu ot kesinlikle ilk önceleri Lütfü Acet dedemiz ve Hasan Alemdar amcamız bu ot 15 dakika kaynatılarak içilir diye özellikle söylüyordu. Özellikle Hasan Alemdar dedemiz bu otu fıkır fıkır patates gibi kaynatalım diyordu. Tabii ki neden kaynattığını çok iyi biliyorduk. Bu ot kesinlikle Lütfü amcamızın, <laughs> hani onu da gülerek söyleyeyim, biraz da espri olsun. Lütfü Acet dedem aslında evinde ve terasasında kuruttuğu için bu otlar yıllarca biz beraber topladık ve ona yardımcı olduk. Allah uzun ömür versin, sağlığı yerinde. Ama bu yıl 88 yaşına girdi. Artık bu otu yapmayacağını söyledi. Artık beraber toplamıyoruz veyahut da o yapmıyor yani. Ama ondan öğrendiğimiz tüm bilgileri size aktarıyoruz. Kullandığımız, topladığımız otları size aktarıyoruz. Bu ot kesinlikle arkadaşlar çiçekli de kullanılır ama dedim ya, önemli olan çiğler, kıralar, yağmurlar başlamadan, asitlenmeden toplanan çiçekli otlar muhakkak çok faydalı. Çiçekli otlardan şu andaki topladığımız Ağustos'un 28'i, 30'u ve gelecek ayın herhalde 20'sine kadar, 15'ine kadar bu otu en iyi şekilde çiçekli olarak da toplayacağız. İnşallah yağmurlar başlamaz.
Dedim ya, bu sene havalar da sıcak gidiyor. Her yerde ot olmamasına karşın bizim topladığımız yerler Allah bereket versin, çok güzel ve Allah tarafından en iyi otlar bizim tarafımızdan toplanıyor. Arkadaşlar bu ot, gene söylüyorum, bu otun özelliği yağlı olması, yani bunun faydası yağı. Bu yağda ot iyicene Ağustos ayının sonlarına doğru toplanması gerekiyor. Yani kesinlikle yağların toplanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ellerimizde katranlanıyor ve katran içinde yağlar var. Tabii ki bu faydalı olan bu yağlar. Gene söylüyoruz tekrardan, bu yağlar. Yani bunun başka bir şekilde olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle biz kesinlikle 36 yıl hizmet yapan Lütfü Acet dedemizle öğrendiğimiz her şey, tüm bilgimiz Lütfü Acet dededen. Bunu da bilin ama gerçekten de tohumunda olduğu zamanlar, tohuma yakın veya tohum açtığı zamanlar, en yağlı olduğu zamanlar biz de bunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Size de bunları tercih etmenizi istiyoruz. Eğer ki bir bilgiye ihtiyacınız olursa bizi arayıp bilgi alabilirsiniz. Numaramız belli zaten. Bu numaradan bizi arayıp istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz.